Arkadaşlar okullarımız kapanmıştır. Şimdi size karnelerinizi teker teker vereceğim. Şöyle. Bilal teşekkür aldım. Of be. Neyse. Okullar açılınca on ara tatilde çalışırım. Yine. Teşekkür almışım ya. İyi en azından. Şöyle. Emir teşekkür aldın. Of. Yif. Teşekkür almışım ya. Takdiri de kaçırdım be. Of. Şöyle. Ee, Yakup takdir aldın. Şöyle vereyim. Takdir mi? Ne? Takdir mi oldum ben ya? Bakalım şöyle hop. Ne şıkım be ama ya. Şöyle bakalım. Hop. Hanemize bakalım ya. Takdir almışım. Güzel. Şimdi verelim. Bilgin. En akıllı öğrenci. Efendim ne öğretmenim, takdir mi oldum? Yaşasın be. Hep bunu beklerdim ya. Hep hep hep. Şöyle karneni vereyim. Oğlum niye yere atıyorsun ya? Ya sakin ol. Şunu vereyim. Eyüp. Maalesef sınıfta kaldım. Ne? Sınıfta mı kaldım? Ya hayır olamaz. Hayır ya. Of, hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Sınav göçtü geçti deme. Ulan senden hiçbir şey olmaz biliyor musun? Hiçbir şey olmaz. Senin için o kadar uğraşıyoruz, çalışıyoruz, emek veriyoruz ama sen hiçbir şey yapamıyorsun. Ben senin bir sanayiye vereyim de orada çalış da. Bu sefer ne yapacaksın sen biliyor musun? Okulları bırakacaksın. Okulu bırakacaksın. Seni sanayiye getiriyorum. Eşek gibi çalışacaksın orada biliyor musun? Bu yaşta hem de çalışarak geçeceksin. Hiçbir yere gidemezsin. Çarşıya, telefon, tablet, bilgisayar. Hiçbir şey bakamazsın. Hiçbir şey. Arkadaşlarınla akşam dışarı çıkamazsın. Hep evde der, kırbaça kırbaça ders çalışacaksın. Beni anladın mı? Baba lütfen Allah rızası için yapma bak. Okula geri gitmek istiyorum. Bu sefer çok çalışacağım. Söz veriyorum, yemin ederim. Lütfen Allah rızası için. <laughs> Ulan sen bunu bir kere daha demiştin. Yapamadın. Ulan sen ne, biz seni ne yapacağız lan? Ne yapacağız biz seni? Seni ne yapacağımı buldum biliyor musun? Nerede şu silahım? Eh, seni artık öldüreceğim. Hayır. Lan? Aa, bir şey olmadı vallahi Allah. Bir şey olmadı, ne oldu? Hehehe. Lan telefon hala çalışıyor bu telefon. Bir şey olmuyor buna. Nasıl yemedi lan o? Bu sefer kurtulmuş olabilirsin ama bu daha bitmeyecek. Var ya, bu sefer seni kendi ellerimle kafandan püf diye sıkacağım. Bunu göreceksin lan oğlum, bunu göreceksin. Bak var ya, bu sefer iyi atacağım. Bunu atamamış olabilirim ama ben sana bunu atacağım. Aynen kardeşim, aynen aynen. Sen onu atana kadar oho akşam sürer. Onu sen bence uğraşma, atamazsın. Ben Buffon'um var ya, böyle bir atladım. Var ya güzel oldu var ya, az önce atladım, nasıl atladım var ya. Sen ilk önce bir kaleci olmayı öğren. Bakalım kaleciliğin iyi miymiş? Yes! Ne oldu lan? Ne oldu? He? He? Hadi ağlama. Ağlama hadi oğlum. Nasıl böyle nasıl böyle zıpladım ama? Ha, ağlama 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 ağlama. Senden daha iyi oynuyorum lan. Buffon'um ben, Buffon. Ya da ben Buffon değilim ya. Schmeichel'ım. Schmeichel. Kanki vallahi çok iyiydin ya. Helal olsun sana. on numara beş yıldızın kaleci de. Keşke ben de öyle bir kaleci olsam ya. Kardeşim Allah aşkına sen onu bırak da. Ben bildiğin zaten ne bileyim. Ben futbol ne bileyim kardeşim ya. Ben vallahi P U B G bilirim kardeş. Ben sabahtan akşama kadar bir kere P U B G oynamıştım ilkokuldayken. Zaten P U B G'yi iyi biliyorum. Sen P U B G oynuyor musun kanki? Oynamaz mıyım? Tabii ki de oynuyorum. Ben de biliyor musun? Maskara, buz diyarı, mumya seti var. Kanka sende onlar varsa bende de maskara, buz diyarı, kertenkele. Bütün mumya setlerinin hepsi var. Kırmızı mumya var mı sende? Kardeş kırmızı, kırmızı mumya ne ya? Kırmızı mumya bile var bende. Kardeşim bende bir sürü araba desenleri var. Var ya görsen benim buz U M P'm var. Buz A K var. Kardeşim tamam, bende de var. İstersen yarın V S'ye gel. İsteyeyim şu S iki C kuzucuk. Kardeşim geliyorum. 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 Tamam lan, gel lan gel, seni nasıl bir ezeyim orada. Ha, haberin olsun, hile yok ha. Tamam lan, olmasın olmasın. Kanka sana bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin kanka? Sen Sasuke'yi biliyor musun? Sasuke. He biliyorum biliyorum.
Ya peki sen e, S iki G Şırnaklı biliyor musun? Şırnaklı. Ha, S iki G Şırnaklı. Ha biliyorum biliyorum ya. Biliyorum, hem oyuncuları hep ghost atıyor ya. Kanka vallahi biliyorum ama Şırnaklı çok güzel oynuyor vallahi. Kankam zaten Şırnaklı güzel oynuyor da ama Sasuke daha iyi oynuyor. Hem de bu arada Barışçı bildiğin bot. Ama eskiden e, S iki G mezarcı eskiden öyle bir, bir oynuyordu var ya, çok güzel oynuyordu. Ama kanka şu an kötü oynuyor yani ama iyi de oyn- oynamak da sayılır. Ya Barışçı aslında iyi oynuyor ama ekibi güzel oynuyor. Ama Sasuke onu yener. Ben yener diyorum vallahi kardeşim. Kanka zaten ee, Sasuke yener de hem sana bir şey daha diyeceğim. Hani kostümlerde seninle işgalci seti, buz diyarı seti ve köpek balık var mı? Kanka üçü de ikisi var. Üçte ikisi. Ee, buz diyarı seti ve e, işgalci seti var. Hangisi daha güzel? İşgalci seti mi yoksa buz diyarı seti mi? Kanka valla e, bence buz diyarı seti daha güzel. Kanka Allah aşkına sen ne diyorsun? İşgalci seti daha iyi. Hadi lan oradan. Buz diyarı daha iyi oğlum. Buz diyarı seti bile var. Buz diyarı kaskı bile var bende. He, sende onlar mı var? Bende araba deseni bile var. Lamborghini. Bende de sarı var lan. Bende de yeşil var. Gel V S atalım seninle. Seni nasıl da ekeyim? Vallahi şu kumandayı tamir etmek de ne kadar düz olmuş ya. Çık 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 çık. Şunu koy. Şunu al. <laughs> Ne kadar da zormuş be. Sabahtan akşama kadar uğraşıyorum bunun için. Çık. Lan kırıldı. Allah. Zaten bu çürüktü ki. Ben ne yapabilirdim bunu? Babam da beni zaten dayak yiyeceğim zaten. Neyse ya dayak yiyeyim. Zaten pek çok bir şey yapamıyorum ya. Neyse ya zaten dayak yiyeceğim de bir dakika. Lan. Oğlum ne oldu lan buna? Oğlum. Şu kumandayı elime alabilsem. Aa, pişt. Lan o neydi? <laughs> Of, of ne oldu her yerim ya? Her yerim ya. Of, of acıdı. Kolum acıdı. Eve gitsem bence çözmem lazım. Heh, heh, heh. Heh, bu arada arkadaşlar videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu devam edecek. Pa Birinci sezonumuz başlıyor.